Merhaba, bugünkü derin dalışımıza hoş geldin. Elimizdeki materyaller şey üzerine, IWES Lojistik Depolama Projesi. Senin de kafanı kurcalayan soru şuydu sanırım, yani bu IWES tam olarak ne, lojistikte neden bu kadar konuşuluyor? Amacımız işte bu konuyu biraz açmak.
Hoş bulduk. Evet, kaynaklara bakınca ilk göze çarpan şey hani tek bir devasa IWES projesi diye bir durum yok aslında. Bu kısaltma farklı farklı uzmanlıkları olan, yani bambaşka alanlarda çalışan kuruluşları temsil ediyor. IWES Limited var, Innovative Warehouse Solutions var, IWS Group var. Fiziksel büyüklük tabii kaynaklarda Tesla Gigafactory falan örnek verilmiş. Önemli belki ama günümüz lojistiğinde asıl büyük etki metrekareden çok şeyle ölçülüyor. İnovasyon ve uzmanlıkla. Bu dalışta da işte bu farklı IWES'lerin sektöre ne kattığına, yani nasıl bir fark yarattıklarına bakacağız biraz daha.
Harika. O zaman hemen başlayalım bu farklı IWES yüzlerine bakmaya. İlk sırada IWES Ltd var. Anladığım kadarıyla bunlar hani açık deniz petrol ve gaz sektörü için. Yani bayağı zorlu bir alan için özel kargo üniteleri yapıyorlar ve DNV gibi yüksek standartlarda sertifikalılar diyor. Bu DNV tam olarak ne demek oluyor? Yani neden önemli?
Şöyle, DNV sertifikası özellikle açık deniz gibi, yani aşırı zorlayıcı ve tehlikeli koşullarda kullanılan ekipmanların güvenlik, dayanıklılık, güvenilirlik açısından en üst düzeyde olduğunu gösteren uluslararası bir onay. IWES Ltd'nin bu sertifikaları ISO 9001 de var bu arada sahip olması, onların bu şeyde, niş alanda ne kadar uzmanlaştığını ve regülasyonlara ne kadar uyduğunu gösteriyor aslında. Kaynaklarda bahsedilen o Karayipler'deki sürdürülebilirlik projesi de ilginç, Prior Power Solutions'la ortaklıkları.
Hı hı.
Bu da işte bu zorlu alanda bile çevreye duyarlı çözümlerin arandığını gösteriyor.
Anladım, anladım. Yani anahtar kelime niş uzmanlık ve güvenilirlik burada. Peki diğer oyuncu? New York merkezli Innovative Warehouse Solutions yani IWS. Bunlar sanki bambaşka bir dünyada, değil mi? Kaynaklar şey diyor, teknoloji odaklı bir üçüncü parti lojistik yani 3PL hizmeti veriyorlar. Özellikle e-ticarete.
Evet, giyim, güzellik falan.
Aynen. Ve aynı gün kargolama vaatleri var, hem de %99.98 gibi. Yani inanılmaz bir doğruluk oranıyla. Bu nasıl oluyor peki?
İşte burada teknoloji tabii ki devreye giriyor. IWES, yani e-ticaretin o can damarı olan hız, hatasızlık, esneklik gibi talepleri karşılamak için Belli ki gelişmiş bir teknoloji platformu kullanıyor. Kaynaklar iade yönetimi, ölçeklenebilirlik, hatta şeyden de bahsediyor, soğuk zincir lojistiği, yani ısıya duyarlı ürünler için.
Evet, gıda, ilaç gibi.
Aynen. O %99,98 doğruluk oranı tabii çok etkileyici ama şey de önemli, hani kaynaklar bu seviyeyi sürekli korumanın zorluklarından bahsediyor mu? Yani yatırım kadar sürdürülebilirlik de kritik işte.
Çok doğru bir nokta bu. Bir de Avrupa merkezli IWS Group var. Bu daha çok şey gibi, bir şemsiye kuruluş değil mi? Lojistik ve malzeme taşıma sektörlerine ürün ve hizmet sağlayan farklı markaları topluyormuş bünyesinde. Odakları da güvenlik, verimlilik ve müşteriyi geleceğe hazırlamak.
Aynen öyle. IWS Group yani diğer IWS'lerin ve aslında tüm lojistik operasyonlarının sorunsuz çalışması için gereken o temel altyapıyı, ne bileyim forkliftlerden depo güvenlik sistemlerine kadar sağlayan oyuncuların önemini gösteriyor. Yani lojistik sadece depo değil, kocaman bir ekosistem işte. Sürekli iyileşme ve adaptasyona vurgu yapmaları da sektörün dinamizmini gösteriyor tabii.
Bu farklı örnekler üzerinden şeye de bakabiliriz, modern lojistiğin genel eğilimlerine. Kaynaklarda otomasyonun altı çok çizilmiş, AMR'ler,
Otonom mobil robotlar.
evet, AGV'ler, ASRS, yani bu robot teknolojileri depolarda bayağı bir şey yaratmış, devrim yani. Yapay zeka da var hani tahminlemeye, optimizasyon için ve nesnelerin interneti, IoT. Her şey bağlı.
Tabii tabii. IWS'in o müthiş doğruluk oranı da işte muhtemelen bunların birleşimi sayesinde oluyor. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı çalışıyor zaten. Şöyle düşün, IoT sensörleri veri topluyor, yapay zeka işte bu veriyi analiz edip karar veriyor, otomasyon da uyguluyor. Verimlilik, maliyet, doğruluk, işte anahtarı bu entegrasyon. Kaynakların dediği gibi amaç sadece maliyet değil, insanları daha değerli işlere yönlendirmek aslında.
Evet. Sürdürülebilirlik de var tabii. IWS Ltd'nin o enerji ortaklığı ya da genel yeşil depo trendleri. LED aydınlatma, güneş panelleri falan notlarımızda var.
Kesinlikle. Bu artık sadece iyi olsa güzel olur denen bir şey değil. Yani operasyonel verimlilik ve itibar içinde önemli bir rekabet unsuru oldu artık.
Peki madalyonun diğer yüzü, yani zorluklar. Kaynaklar bu artan dijitalleşmenin ciddi siber güvenlik riskleri yarattığına dikkat çekiyor. WMS'lere yani depo yönetim sistemlerine fidye saldırıları ya da işte o IoT cihazlarının ele geçirilmesi gibi örnekler var.
O siber güvenlik artık operasyonel devamlılığın yani olmazsa olmazı.
Kaynaklarda geçen bir örnek var, hani bir WMS yani depo kontrol sistemi sağlayıcısına yapılan saldırı 200'den fazla merkezi etkilemiş. Yani riskin boyutu gerçekten çok büyük. Her bağlanan cihaz potansiyel bir giriş noktası demek.
Bir de şey var, çalışanların bu yeni teknolojilere adaptasyonu meselesi. Ve tabii operasyonların esnekliği, hani IWES örneğindeki gibi ölçeklenebilirlik.
Kesinlikle. Pazar koşulları sürekli değişiyor, tedarik zincirinde aksamalar oluyor, talep dalgalanmaları. Yani kaynaklar da modern lojistiğin bu belirsizliklere hızla cevap verebilme yeteneğinin altını çiziyor. Esneklik artık lüks değil, yani zorunluluk.
O zaman şöyle bir toparlayalım. IWES dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey tek bir dev proje değil, aksine lojistiğin çok farklı alanlarında, ne bileyim açık deniz güvenliğinden e-ticaret hızına, temel malzeme taşımadan teknolojiye, uzmanlaşmış, yenilikçi ve kendi alanlarında büyük etki yaratan farklı oyuncular. Onların hikayesi aslında tüm sektörün içinden geçtiği dönüşümü özetliyor gibi. İşte teknolojiyle bütünleşme, sürdürülebilirlik arayışı, güvenlik ihtiyacı ve tabii ki o vazgeçilmez esneklik.
Çok güzel özetledin. Günümüz lojistiğinde büyük olmak dediğin gibi artık sadece fiziksel boyutla değil, yani yarattığın değerle, odaklandığın alanda en iyi olmakla ve işte teknolojiyi akıllıca kullanarak fark yaratmakla ilgili. Bu farklı IWES'ler de işte sektörün bu çok katmanlı ve sürekli değişen yapısını bize gösteriyor.
Peki o zaman sana ve tabii bizi dinleyenlere son bir düşünce sorusu bırakalım. Şimdi tüm bu farklı uzmanlıklar, otomasyon, yapay zeka hani iç içe geçiyor ya. Acaba bir sonraki büyük devrimsel adım, hani kaynaklarda da ufak tefek ipuçları vardı sanki, insan ve makine arasındaki işbirliğini belki de hiç hayal etmediğimiz kadar farklı bir boyuta taşıyan, daha simbiyotik bir çalışma modelinden mi gelecek dersin? Ne dersin?